Şimdi bu dönemde Türkiye'nin aslında nispeten biraz daha az konuştuğu ama aslında yaz döneminden bu yana, hatta son bir yıldan bu yana en çok tartıştığımız dış meselelerden bir tanesini değerlendireceğiz. Libya konusu. Libya'da bir geçici hükümet kuruldu. Seçime kadar burada başta olacak. Türkiye'nin de önemli ölçüde etkisini hissettirebildiği bir süreç. Dolayısıyla biz de detayları konuşmak için DEİK Türkiye-Libya İş Konseyi Başkanı Murtaza Karanfil ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Murtaza Bey.
Hoş bulduk Açıl Bey.
Nasıl değerlendirirsiniz özellikle bu geçiş sürecini? Çünkü aslında ikili bir yapı vardı. İkili derken hani bir şekilde iç savaşa dönüşmüş bir yapı vardı.
Evet.
Türkiye'nin burada desteklediği bir Sarraj hükümeti vardı. Sarraj'ın çekilmesinin ardından burada yapının nasıl şekilleneceği merak konusuydu. Şimdi geçici hükümet kuruldu. Nedir yapısı? Biraz üzerinden gidelim.
Ee, Açıl Bey, öncelikle teşekkür ediyorum. Libya bizim için son derece önemli bir ülke. Çünkü iki milyar dolara yakın ihracatımızın olduğu, belki Afrika'ya açılacak bir kapı olması hasebiyle de bir nokta iki milyar nüfusluk Afrika'ya belki de Türk ürünlerini, dünyanın bütün ürünlerini Libya üzerinden biz pazarlayabiliriz. Onun için son derece önemli Libya'daki istikrarın durumu. Ee, tabii ki Libya Siyasi Diyalog Formu Doğu, Batı ve Güney arasında bir e, Yüksek Devlet Konseyi, Başbakan ve Konsey Başkan Yardımcılarını ilan etti. Ee, Sayın Başbakan Abdülhamit Dibeybe Bey iki bin altıdan beri Litko'nun başında, Libya'nın en büyük futbol kurum, e, takımlarından olan İttihad'ın başında, varlıklı bir aileden gelme, e, iş dünyasını iyi bilen ve hakimiyeti olan e, bir e, başbakan. Elbette geleceğimiz günlerde Doğu, Batı ve Güney'den oluşmuş bir e, hükümet bakanlar listesi belirlenecek. Bu e, işin doğrusu Libya'da gelecek için e, umut verici bir e, gelişme olarak görüyorum. Çünkü Libya'da istikrar demek Türkiye'de iş demektir.
Peki bu geçici hükümetin geçici olması mı beklenir, yoksa buradaki performansa göre seçimlerde yeniden aynı ekibin aday olması beklenebilir mi?
Şimdi bildiğiniz gibi beş ara, beş Şubat'ta e, seçilen bu hükümet, e, bu yapı yirmi dört Aralık'taki seçime götürmek zorunda. Öyle bir şart var. Ama Libya'nın şartlarına baktığımız zaman, yani ben iki gün önce Libya'daydım ve genel kanaat bu hükümetin belki de iki üç yıl gideceği yönünde.
Çünkü silahların gölgesinde seçim olmaz. Libya'da hala güvenlik sorunları son derece e, problem. Bir muhtemelen bir devlet yapılanması, bir güvenlik sorunu yirmi dört Aralık'a kadar hal olursa elbette yirmi dört Aralık'ta bir seçim olacak. Ki en sağlıklısı da budur.
Şimdi Libya'daki ihtiyacı doğru değerlendirmek lazım zannediyorum. Sadece Libya buradan mal satılacak bir yer değil. Libya iki açıdan önemli. Birincisi sizin söylediğiniz gibi Afrika'ya açılan kapı, iki baştan yapılması gereken bir ülke.
Evet.
Dolayısıyla çok ciddi yıkıma uğramış, belli ölçüde varlığı olan ama yeniden kalkındırılması gereken, ekonominin baştan kurulması gereken bir ülke. Yani sadece bina yapmaktan bahsetmiyoruz.
Elbette.
Ekonomi yok Libya'da.
Evet.
Bir ekonomi kurulması gerekiyor. Doğru mu?
Libya'da kırk bir yıllık Kaddafi'nin bir e, süreci var. Ondan sonra on yıllık bir e, karışık bir dönem geçirdi. Hep de iç çatışmayla geçirdi bu. Bir yıkım var orada. kırk bir yıllık e, yarattığı ihtiyaçtan ziyade on yıllık bir yıkım var. Libya'da başta enerji, dijital altyapı, kurumsal altyapı, şehirler, yollar, binalar, güvenlik, havayolu, havayolu ulaşımı, konut ihtiyacı, özel sektör yatırımları, petrol üretiminin çoğalması ve petrol nakil hatları, petrokimya tesisleri, birçok alanda Libya'nın ihtiyacı olan birikmiş bir yatırım var, kapasitesi var. Ancak Libya'yı bir de bu yönden görmemiz lazım. Akdeniz'e üç günlük mesafede Afrika'ya açılan kapı. bir nokta iki milyar nüfus var orada. Dolayısıyla Libya'ya biz doğru adımlar atarsak belki de ihracatımızı kısa vadede beş milyar dolar, orta ve uzun vadede ticaret hacmimizi on beş yirmi milyar dolara ulaştırabiliriz. Çünkü ben şunu görmekteyim ki önümüzdeki yirmi otuz yıl içinde Afrika dünyanın en büyük tedarik merkezlerinden biri olacak. Bakir bölgeler, her şeye ihtiyaçları var. Sadece Libya'yı Libya olarak görmemek lazım.
Peki Murtaza Bey, şunu da sormak isterim. Siz sürekli orada iş yapan bir iş insanı olarak biraz önce bahsettiniz kırk bir yıl boyunca Kaddafi iktidarı oldu diye. Kaddafi'nin aslında bir milli Libya bilinci oluşturma çabasının içerisinde Osmanlı zamanından gelen o e, Türk algısını yıkmak da vardı. Özellikle Türk işçilerin oraya gitmesini kendi halkına bakın bir zamanlar size hükmedenleri biz işçi olarak çalıştırıyoruz şeklinde kampanyaları da vardı.
Evet.
Dolayısıyla o Kaddafi döneminde ekilmiş olan nispi negatif tohumlar bugün var mı hala, yoksa aradan geçen zaman zarfında buralardaki ön yargılar yıkıldı mı? Kolay mı Türk iş insanları için şu anda orada iş yapabilmek?
Açıl Bey, gerçekten biz e, Libya ile imzaladığımız Deniz Yetki Mütabakat Anlaşması ve askeri danışmanlık müzekkeresiyle Trablus'u e, işgalden kurtardık. Ve Libya halkı müthiş bir minnet duygusu içinde Türk halkına karşı. Türkiye-Libya halkları arasında beş yüz yıllık kadim bir ilişki var. Bizim Afrika'da son çıktığımız ülke Libya. Dolayısıyla dünyada küreselleşmiş artık ırkçılık benzeri e, ideolojiler tutmamakta. Her ne kadar Kaddafi kırk bir yıl bunu baskı altında tutsa da neticede bir Kaddafi dönemi bitti. Ama Kaddafi döneminde de biz şunu görmekteyiz. Bütün işleri Türk, Türklere yaptırdı. Yani neticede ihtiyaç var. Ve bizim Türk müteahhitliğimiz, Türk iş adamlarımız gerçekten Libya'da iş yapma kültürüne hakimler. Bugün Libya iş adamlarına sorduğumuz zaman Türkiye'den umutlular, Türkiye'den beklenti içindeler. Türkiye'nin bir abi olarak ellerinden tutup kaldırmasını istiyorlar. Hem bin yıllık devlet tarihimiz hem de iki bin ikiden bu yana gerçekleştirdiğimiz kalkınma hamlesi bugün dünyaya olduğu gibi Libyalılar için de örnektir.
Peki burada e, Hafter yönetimi arkasında duran ülkeler, Birleşik Arap Emirlikleri ve Avrupa Birliği'nin içerisindeki çeşitli ülkeler vardı. Şimdi özellikle Trump'ın gidişinin ardından e, buralara finansman sağlayan başta Birleşik Arap Emirlikleri olmak üzere bu tür ülkelerde bir miktar e, buradaki etkinliklerini kaybediyorlar. Bu hissediliyor mu sahada? Özellikle Libya'da e, onu da sormak isterim size.
Elbette Açıl Bey hissediliyor. Özellikle dün e, Hafter'in sözcüsü Bismari'nin açıklaması ilginçti. E, biz var olan hükümeti destekliyoruz. Seçim sonucundan memnunuz gibi bir açıklama yaptı. E, bu kadar bir e, yön değiştirme beklemiyordum işin doğrusu. Ama burada uluslararası e, karar vericiler ve Libya'nın iç unsurlarının mütabakatı var bu hükümet üzerine. Dolayısıyla kimse bunun önünde duramaz. İstikrarı getireceği, geleceğine inandıkları bir hükümet yapılanması oluşursa, ki bu muhtemelen bir on gün içinde Bakanlar Kurulu belirlenecek, herkes artık bir yere kadar Libya'da istikrarı bekliyor. Eski günleri özlüyor.
Yani bir an evvel bitsin, kan dursun, her şeyden en, en önemlisi orası elbette.
Doğrudur.
Bir de işin e, bu yurt dışı lojistik üssü kurma e, çalışması ve sizin oradaki bu buna dönük girişimleriniz var. Bir parça bunun da üzerine konuşalım mı?
Elbette ben geçen hafta Libya'daydım. Özellikle ben son bir buçuk yıldır e, Libya üzerine lojistik üssü konuşuyorum. otuz dört yıldır Libya ile çalışan bir iş adamı olarak ben Libya'da şunu görmekteyim. Libya insanının geninde ticaret var. Her ne kadar kırk bir yıl baskı altında tutulsa da e, elbette elbette ancak şöyle bir örnek vereyim.
O dönemde de vardı ticaret bu arada yani.
iki bin yedide Libya'da tedavülde olan Libya dinarı sekiz milyar dinarken Şu anda bankalarda olan özel sektör mevduatı seksen milyar dinar. Yani Libya'da devletin saydığımız ihtiyaçlarından yana özel sektör de gelişti. Özel sektör kendini ifade etmesi için devlet kurumlarının özel sektörün ihtiyaçlarına cevap vermesi lazım. Bunun için belki de bizim bir ticari ve e, siyasi anlaşma dahi imzalamamız gerek Libya'ya.
Zaten biraz önce ekonomi yok, ekonomiyi kurmak lazım derken sadece kamunun götürdüğü bir yapıdan özel sektörün baştan kurulmasına dönüşecek bir sürece dönüşüyor, doğru mu?
Evet. Elbette doğrudur. Yani Libyalı kardeşlerimiz gerçekten bizden bu adımları beklemekteler. Ve e, biz de kendilerinden özellikle geçmiş hükümetlerin hızlı aksiyon alamamalarından şikayetlerimizi bildirdik. Biz konuşma istemiyoruz. Bugün konuşalım, yarın iş yapalım istiyoruz.
Bu hükümette ümit ediyoruz ki buna e, imkan tanıyacaktır.
Özellikle elbette inşallah. Lojistik üsse gelince e, Libya'da Frizon bölgesiyle görüştük. Özellikle e, her konuda yardımcı olacaklarını, hizmete hazır olduklarını bize bildirdiler. Şu anda bir altyapı çalışması, yani bir projelendirme içine girdik orada. Proje hazırlıyoruz. Lojistik, Libya Frizon, Musrata Frizon bölgesiyle. Bildiğiniz gibi Libya'da altyapı eksikliği olduğu için Libya Havayolu şirketlerinin bağlı olduğu holdingle görüştük. İki tane havayolları var Libya'da. Bir Libyan Airlines, iki Afrika Havayolları. İkisi de devlete bağlı havayolu şirketi. Onların tepedeki adamıyla görüştük. Dedi ki biz böyle bir lojistik üs düşünüyoruz. Altyapınız eksik olduğu için belki ilk iki sene, üç sene hava yolunu kullanırız. Çünkü biz şunun farkındayız. Bugün Akdeniz'e üç günlük mesafede olan e, Libya hava yolunu kullanırsak Afrika'da istediğimiz noktaya dördüncü, beşinci gün ürün teslim edebilecek pozisyondayız Libya üzerinden. Dolayısıyla hava yolunun desteğini almamız lazım. Libya bir petrol üretici ülke olarak yakıt fiyatlarının ucuz olması hasebiyle belki de deniz yolu ya da hava yoluyla, e, karayoluyla giden ürünleri aynı maliyetten hava yoluyla ulaştırabileceğiz. Bu müthiş bir avantaj sağlar bize çünkü Or, Batı ve Doğu Afrika'ya Akdeniz'den giden ürünler ortalama kırk beş ile altmış günde varıyor. Bunun Libya üzerinden bir haftaya indirmek müthiş bir kazanım sağlayacaktır. Hem e, ülke ekonomimiz açısından hem de Libya ekonomisi açısından. Bugün Libya'da ticaretin gelişmesi belki on milyon nüfusa yetecek bir ekonomik hareketliliği getirecektir. Libya halkına ben şunu diyorum. kırk bir yıldır neredeyse Libya halkı petrolün kokusunu bile almadı. Yatırımlarda görmedi. Zaten Libya halkı sırtını petrole dayamak da istemiyor. Ticareti geliştirirsek orada e, müthiş bir kazanım artı Afrika'dan bütün dünyaya dağıtılan ürünlerin bir dağıtım üssü olacak. Yani aynı zamanda ters ticaret bile olabilir bu üs. Onun için biz Libya'ya önem veriyoruz. Her ne kadar e, başka ülkeler konuşulsa da orada bir harita var, orada bir Libya'nın jeopolitik durumu var ve her şey ortadadır.
Çok çok teşekkür ediyoruz Murtaza Bey.
Biz teşekkür ederiz Açıl Bey.
Aktardığınız değerlendirmeler.